İyi günler arkadaşlar. Tarihimiz 16 Ekim 2023 Pazartesi, saat 16. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak 15,5, Şanlıurfa 23,93, İzmir 26,73, İstanbul 13,68, Çorum 19,69, Çankırı 15,55, Çanakkale 15,51, Zonguldak 11,89, Yozgat 19,3, Yalova 14,52, Van 12,64, Uşak 21,46, Tunceli 19,64, Trabzon 17,05, Tokat 16,09, Tekirdağ 12,64, Sivas 16,2, Sinop 14,76, Siirt 19,13, Samsun 22,45, Sakarya 14,23, Rize 9,14, Osmaniye 26,92, Ordu 13,9, Niğde 15,42, Nevşehir 21,56, Muş 14,65, Muğla 22,46, Mersin 25,1, Mardin 20,1, Manisa 22,98, Malatya 17,03, Kırşehir 19,28, Kırıkkale 18,14, Kırklareli 13,71, Kütahya 17,82, Konya 19,86, Kocaeli 14,07, Kilis 24,13, Kayseri 20,01, Kastamonu 15,86, Kars 14,34, Karaman 19,07, Karabük 16,19, Kahramanmaraş 15,88, İ yumuşak Y D I R 18,96, Isparta 17,03, Hatay 19,89, Hakkari 12,51, Gümüşhane 12,2, Giresun 6,06, Gaziantep 22,96, Eskişehir 16,06, Erzurum 12,82, Erzincan 18,3, Elazığ 19,93, Edirne 16,0, Düzce 14,76, Diyarbakır 23,99, Denizli 26,96, Bursa 15,02, Burdur 22,39, Bolu 12,15, Bitlis 12,16, Bingöl 15,29, Bilecik 13,41, Bayburt 14,81, Batman 21,89, Bartın 11,69, Balıkesir 14,28, Ağrı 14,27, Aydın 26,81, Artvin 16,82, Ardahan 11,41, Antalya 26,16, Ankara 21,23, Amasya 23,82, Aksaray 19,82, Afyonkarahisar 20,72, Adıyaman 23,94, Adana 28,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Salı kapalı 17,61. Çarşamba hafif yağmur 13,81. Perşembe az bulutlu 20,58. Osmaniye Salı açık 26,0. Çarşamba hafif yağmur 23,54. Perşembe hafif yağmur 24,05. Kilis Salı açık 24,75. Çarşamba parçalı az bulutlu 23,28. Perşembe parçalı az bulutlu 22,33. Karabük Salı parçalı bulutlu 19,54. Çarşamba hafif yağmur 12,78. Perşembe az bulutlu 19,78. Yalova Salı kapalı 19,02. Çarşamba hafif yağmur 15,25. Perşembe parçalı bulutlu 18,42. İ yumuşak G D I R Salı hafif yağmur 21,25. Çarşamba hafif yağmur 19,84. Perşembe hafif yağmur 16,9. Ardahan Salı kapalı 6,79. Çarşamba hafif yağmur 12,69. Perşembe hafif yağmur 4,91. Bartın Salı az bulutlu 13,44. Çarşamba hafif yağmur 9,31. Perşembe açık 14,43. Şırnak Salı parçalı az bulutlu 18,19. Çarşamba hafif yağmur 17,18. Perşembe hafif yağmur 13,23. Batman Salı açık 25,06. Çarşamba kapalı 25,6. Perşembe hafif yağmur 20,68. Kırıkkale Salı kapalı 13,45. Çarşamba hafif yağmur 9,28. Perşembe parçalı az bulutlu 13,01. Karaman Salı açık 18,58. Çarşamba kapalı 18,79. Perşembe parçalı bulutlu 16,24. Bayburt Salı kapalı 6,57. Çarşamba kapalı 12,6. Perşembe hafif yağmur 5,6. Aksaray Salı açık 20,07. Çarşamba kapalı 20,86. Perşembe parçalı az bulutlu 17,48. Zonguldak Salı parçalı bulutlu 15,05.
Çarşamba hafif yağmur 11,67. Perşembe açık 17,69. Yozgat Salı az bulutlu 16,36. Çarşamba kapalı 16,9. Perşembe parçalı bulutlu 13,64. Van Salı parçalı az bulutlu 14,53. Çarşamba hafif yağmur 13,73. Perşembe hafif yağmur 9,54. Uşak Salı az bulutlu 21,08. Çarşamba kapalı 15,9. Perşembe parçalı bulutlu 18,58. Şanlıurfa Salı açık 25,27. Çarşamba parçalı az bulutlu 24,0. Perşembe parçalı bulutlu 22,2. Tunceli Salı parçalı bulutlu 19,68. Çarşamba hafif yağmur 18,92. Perşembe parçalı bulutlu 16,26. Trabzon Salı hafif yağmur 10,98. Çarşamba kapalı 14,55. Perşembe hafif yağmur 12,12. Tokat Salı kapalı 8,45. Çarşamba kapalı 11,52. Perşembe kapalı 8,82. Tekirdağ Salı kapalı 18,55. Çarşamba hafif yağmur 14,58. Perşembe parçalı az bulutlu 17,11. Sivas Salı parçalı bulutlu 14,22. Çarşamba kapalı 17,09. Perşembe kapalı 10,64. Sinop Salı kapalı 12,78. Çarşamba orta şiddetli yağmur 10,1. Perşembe parçalı az bulutlu 15,09. Siirt Salı açık 22,0. Çarşamba hafif yağmur 18,8. Perşembe orta şiddetli yağmur 14,7. Samsun Salı kapalı 14,76. Çarşamba hafif yağmur 14,34. Perşembe parçalı bulutlu 15,62. Sakarya Salı kapalı 18,52. Çarşamba hafif yağmur 13,62. Perşembe az bulutlu 20,74. Rize Salı hafif yağmur 1,77. Çarşamba hafif yağmur 5,01. Perşembe orta şiddetli yağmur 2,23. Ordu Salı kapalı 7,18. Çarşamba kapalı 9,7. Perşembe hafif yağmur 8,16. Niğde Salı açık 16,41. Çarşamba kapalı 16,4. Perşembe hafif yağmur 12,74. Nevşehir Salı az bulutlu 17,3. Çarşamba kapalı 18,07. Perşembe parçalı az bulutlu 15,43. Muş Salı parçalı az bulutlu 16,55.
Çarşamba hafif yağmur 14,34. Perşembe hafif yağmur 11,85. Muğla Salı az bulutlu 22,69. Çarşamba parçalı bulutlu 19,68. Perşembe az bulutlu 20,49. Mardin Salı az bulutlu 22,27. Çarşamba parçalı az bulutlu 21,52. Perşembe kapalı 19,77. Kahramanmaraş Salı açık 17,73. Çarşamba hafif yağmur 16,62. Perşembe parçalı bulutlu 15,99. Manisa Salı parçalı az bulutlu 21,42. Çarşamba kapalı 14,31. Perşembe parçalı bulutlu 19,51. Malatya Salı açık 20,07. Çarşamba kapalı 19,12. Perşembe parçalı bulutlu 16,48. Kütahya Salı parçalı bulutlu 18,49. Çarşamba hafif yağmur 11,87. Perşembe parçalı az bulutlu 17,55. Konya Salı açık 17,76. Çarşamba hafif yağmur 16,0. Perşembe parçalı bulutlu 15,33. Kocaeli Salı kapalı 16,12. Çarşamba hafif yağmur 13,1. Perşembe parçalı az bulutlu 18,53. Kırşehir Salı parçalı az bulutlu 16,98. Çarşamba hafif yağmur 14,59. Perşembe parçalı az bulutlu 15,34. Kırklareli Salı kapalı 18,4. Çarşamba kapalı 17,78. Perşembe parçalı bulutlu 19,43. Kayseri Salı açık 18,36. Çarşamba kapalı 20,27. Perşembe parçalı az bulutlu 16,48. Kastamonu Salı kapalı 12,28. Çarşamba orta şiddetli yağmur 8,1. Perşembe parçalı az bulutlu 14,82. Kars Salı parçalı bulutlu 11,78. Çarşamba hafif yağmur 13,3. Perşembe hafif yağmur 5,86. İzmir Salı az bulutlu 24,76. Çarşamba parçalı bulutlu 22,38. Perşembe parçalı az bulutlu 22,71. İstanbul Salı kapalı 16,99. Çarşamba hafif yağmur 15,27. Perşembe parçalı az bulutlu 19,52. Mersin Salı açık 25,93. Çarşamba hafif yağmur 23,94. Perşembe parçalı az bulutlu 24,98. Isparta Salı açık 15,99. Çarşamba hafif yağmur 15,59. Perşembe parçalı bulutlu 14,56. Hatay Salı açık 18,13. Çarşamba hafif yağmur 16,25. Perşembe parçalı az bulutlu 17,08. Hakkari Salı az bulutlu 15,21. Çarşamba hafif yağmur 12,99.
Perşembe orta şiddetli yağmur 6,96. Gümüşhane Salı kapalı 8,66. Çarşamba kapalı 12,59. Perşembe hafif yağmur 3,36. Giresun Salı kapalı 2,01. Çarşamba hafif yağmur 7,17. Perşembe kapalı 0,75. Gaziantep Salı açık 23,75. Çarşamba kapalı 22,12. Perşembe parçalı bulutlu 21,13. Eskişehir Salı parçalı bulutlu 18,02. Çarşamba hafif yağmur 11,58. Perşembe parçalı az bulutlu 17,81. Erzurum Salı parçalı bulutlu 13,52. Çarşamba hafif yağmur 14,07. Perşembe hafif yağmur 6,31. Erzincan Salı parçalı bulutlu 16,78. Çarşamba kapalı 17,4. Perşembe hafif yağmur 10,12. Elazığ Salı parçalı bulutlu 19,09. Çarşamba kapalı 19,78. Perşembe parçalı bulutlu 16,94. Edirne Salı kapalı 19,2. Çarşamba hafif yağmur 18,09. Perşembe parçalı bulutlu 20,45. Diyarbakır Salı az bulutlu 24,08. Çarşamba kapalı 24,39. Perşembe parçalı bulutlu 22,43. Denizli Salı az bulutlu 25,49. Çarşamba kapalı 22,25. Perşembe parçalı az bulutlu 23,19. Çorum Salı kapalı 14,08. Çarşamba hafif yağmur 8,71. Perşembe parçalı az bulutlu 14,08. Çankırı Salı kapalı 11,26. Çarşamba orta şiddetli yağmur 7,43. Perşembe açık 12,88. Çanakkale Salı kapalı 16,85. Çarşamba hafif yağmur 11,7. Perşembe parçalı bulutlu 18,15. Bursa Salı kapalı 17,81. Çarşamba hafif yağmur 11,72. Perşembe parçalı az bulutlu 18,14. Burdur Salı açık 19,62. Çarşamba kapalı 18,72. Perşembe parçalı bulutlu 17,23. Bolu Salı parçalı bulutlu 15,67. Çarşamba hafif yağmur 10,01. Perşembe açık 16,96. Bitlis Salı hafif yağmur 13,64. Çarşamba hafif yağmur 11,51. Perşembe hafif yağmur 9,67. Bingöl Salı parçalı bulutlu 18,89.
Çarşamba hafif yağmur 17,37. Perşembe hafif yağmur 15,28. Bilecik Salı kapalı 15,88. Çarşamba hafif yağmur 9,63. Perşembe parçalı bulutlu 17,48. Balıkesir Salı kapalı 18,82. Çarşamba hafif yağmur 14,53. Perşembe parçalı az bulutlu 20,24. Aydın Salı az bulutlu 25,89. Çarşamba parçalı bulutlu 23,36. Perşembe az bulutlu 23,41. Artvin Salı hafif yağmur 9,37. Çarşamba kapalı 16,53. Perşembe hafif yağmur 10,05. Antalya Salı parçalı bulutlu 24,76. Çarşamba hafif yağmur 22,92. Perşembe az bulutlu 24,41. Ankara Salı parçalı bulutlu 17,64. Çarşamba hafif yağmur 11,82. Perşembe açık 16,8. Amasya Salı parçalı bulutlu 16,85. Çarşamba hafif yağmur 14,58. Perşembe kapalı 16,67. Ağrı Salı hafif yağmur 14,72. Çarşamba hafif yağmur 15,05. Perşembe orta şiddetli yağmur 9,23. Afyonkarahisar Salı parçalı az bulutlu 19,86. Çarşamba kapalı 15,35. Perşembe parçalı bulutlu 17,51. Adıyaman Salı açık 25,31. Çarşamba kapalı 23,09. Perşembe parçalı az bulutlu 23,2. Adana Salı açık 27,96. Çarşamba hafif yağmur 24,97. Perşembe parçalı az bulutlu 25,49. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 1. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 3. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 3. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 2. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 1. İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, 3. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, 2. Bartın, Hava Kalite İndeksi, 1. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, 3. Batman, Hava Kalite İndeksi, 3. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, 3. Karaman, Hava Kalite İndeksi, 3. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, 2. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, 2. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, 1. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, 3. Van, Hava Kalite İndeksi, 3. Uşak, Hava Kalite İndeksi, 2. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, 3. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, 2. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, 2. Tokat, Hava Kalite İndeksi, 2. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, 2. Sivas, Hava Kalite İndeksi, 3.
Sinop, Hava Kalite İndeksi, 2. Siirt, Hava Kalite İndeksi, 2. Samsun, Hava Kalite İndeksi, 3. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, 1. Rize, Hava Kalite İndeksi, 2. Ordu, Hava Kalite İndeksi, 2. Niğde, Hava Kalite İndeksi, 2. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, 3. Muş, Hava Kalite İndeksi, 2. Muğla, Hava Kalite İndeksi, 3. Mardin, Hava Kalite İndeksi, 2. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, 2. Manisa, Hava Kalite İndeksi, 3. Malatya, Hava Kalite İndeksi, 3. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, 2. Konya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 1. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 3. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 3. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 2. Kars, Hava Kalite İndeksi, 2. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 3. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 2. Mersin, Hava Kalite İndeksi, 3. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 2. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 2. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 2. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 2. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 2. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 3. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 3. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 2. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 2. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 2. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 3. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 3. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 3. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 2. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 2. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 1. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 3. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 1. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 2. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 2. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 2. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 2. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 3. Artvin, Hava Kalite İndeksi, 2. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 3. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 3. Amasya, Hava Kalite İndeksi, 3. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 2. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 3. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 3. Adana, Hava Kalite İndeksi, 3. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.